Olan bir
Merhabalar, hoş geldiniz. Her gün horoskop Astroloji Kahvem kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım.
Ne yapman gerektiğini
Evet, kahve falı yorumlarım ve tarot açılımlarımla her hafta burç burç sizlerle olmaya devam edeceğim.
nasıl geleceğini anlatman mesajı.
Bu kanal aslında sizin ruhunuza rehberlik eden, kalbinizdeki sorulara ışık tutan, kaderinizin gizli mesajlarını fısıldayan bir alan.
Ben bunu nasıl insanlar yapabilirim? Ama bu mesajı gönderen kişi
Her videoya niyet ederek başlıyorum aslında. Bu açılım size ulaştıysa duyman gereken bir mesaj vardır elbette.
farklı bir bakış açısı, farklı bir
sekiz Aralık on dört Aralık haftası için burç burç e, videolarımı ben yükledim. Dilerseniz dinleyebilirsiniz. Kanalımın enerjisine katılmak, fal ve tarot yolculuğunda birlikte ilerlemek isterseniz abone olmayı, beğenmeyi, hypelemeyi unutmayın değerli dostlarım.
Benim daha günah sorununuz mu?
Kalbiniz hangi videoya çekiliyorsa mesajınız da oradadır. Haftaya tekrar bu yolculukta görüşmek üzere.
İki kişinin telefonu birbirinden gibi şu anda.
Hoşça kalın.